Var. Çok plastikler var. Geçen sene de buna, şey, geçen Ramazan'da da buna koyduk.
Yok yok, Melike Melike.
Hallederiz, görüşürüz. Sen orada gelin geleceksin değil mi?
Melek deriz böyle.
Tamam, bravo.
Ortalarına doğru olur mu? Şunu kapağına koyun ablam. Şunun kapağı var ya.
Daha yeni görüyoruz.
Sen bunları Hatice Hanım bana ver canım. Bunları ben
Ya orada
Diş bedeli istiyoruz patron bey lütfen.
Eyvallah, eyvah, eyvah, eyvah.
Anne.
Peki açalım, al oğlum bakalım. Hop, bismillah, hayırlı olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulûne türâse eklen lemmen ve tuhibbûnel mâle hubben cemmâ. Yetimler Derneği'ndeki tüm yetimlerin de e, ahirete irtihal edenlerin de ruhlarına hediye eyledik. Kalanlara sabrı cemil eyle. Onlara yardım edenlerin de ahirete irtihal etmiş bütün geçmişlerinin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ağzına sağlık.
Hayırlı mübarek olsun.
Dünya Eğitim Çocuklar Eğitim Vakfı'na ben de üç ay oldu katılalı. Memnunum. Yetim çocuklarla ilgileniyoruz. Eğitiminde olsun, ihtiyaçlarında olsun. Ben de bir yetim annesiyim. Bu da benim yetimim. Memnunuz. Yarın da çocuklar, bugün hayır çarşımızı yapıyoruz. Yarın da çocuklarımızı eğlendirmeye etkinliğimizi oraya götüreceğiz inşallah.
Bildiğiniz gibi yetimler Tarih boyunca ta insanlığın varoluşundan beri hep var olan ve bir eksiklik olarak telakki edilen bir vakadır, bir mefhumdur, bir olaydır. Dolayısıyla yetimlik insanlar için kaçınılmaz bir olay. Peygamberimizin ümmeti yetim bıraktığı tarihi Yetimler Haftası olarak telakki ettik ve bu Yetimler Haftası'nı bundan sonra sürekli e, her yerde biz Karaman'da olmak üzere inşallah kutlamaya çalışacağız. Bu çalışmayla benim kara sevdam olarak telakki ediyorum. Benim kara sevdamdan başka hayatımda şu anda herhangi bir planladığım bir iş yok. Bu yolda Cenab-ı Allah ben ne kadar sürdürürse, ne kadar götürürse, ne kadar çalışabilecek, ne imkan verirse o çerçevede bu çalışmayı yürüteceğiz inşallah. Genelde çok ciddi bir şekilde bir organizasyon yaptı. Yani şeyden, yufka ekmekten, erişteden, pasta çörekten, bisküviden, ondan sonra elmadan, meyveden, giysilerden, bilhassa böreklerden sağ olsun çok güzel organize yaptı Mehmet Bey. Ve şu anda bu arkadaşlarımız satışa başladılar ve ciddi bir şekilde herhalde akşama kadar bir hasılat olacak diye inanıyoruz.
Buraya yapılan yardımlar zaten Dünya Yetimler Eğitim Vakfı ve derneğimize gidecek.
Bırak onları.
Yani burada hiçbir tane kişinin maddi bir kazanç gelir, gelir elde edecek diye bir şey yok.
Bırak.
Burası tamamen vakfa devrediliyor. Oradaki e, yetim ve öksüz yavrularımızın iaşelerine kullanılıyor. Buradaki amaç odur. Benim ismim Mehmet Karaduman. bin dokuz yüz yetmiş dört Karaman doğumluyum. Evliyim. İki çocuk sahibiyim. E, eşim de aynı zamanda hem öksüzdür hem yetimdir. Biz gönüllü olarak geldik buraya. Bu derneğe, bu vakfa gönüllü olarak katıldık. Yani burada olmaktan da şu anda onurlu ve gururluyuz yani.
Çok şükür işte. Çok şükür. Gittim baban köye.
Yok, daha gitmediler.
Ha.
Buraya gelirler herhalde onlar.
Buraya uğrar yola giderler.